Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Atlas, kanalımıza hoş geldiniz. Yanlış söyledim. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, şu an gördüğünüz şekilde kendi odamdayım. Hep arkadaşlar böyle bir de beyaz duvarla birlikteydim. Böyle hep beyaz duvarım vardı facecam'li videolarımda. Hep yoktu da bir tane perdeli bir tane duvarım vardı. Hep böyle bazıları da böyle düz bir tane şeydi galiba. Böyle düz duvardı arkadaşlar. Yani bembeyaz. Yani kötü bir duvardı ama artık arkadaşlar telefondan gördüğünüz üzere arka planım görüyorsunuz. Arka planım arkadaşlar artık böyle gözükecek. Yani inşallah beğenmişsinizdir arka planımı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım gerçekten Brawl Stars'ı iyi oynayabilecek miyiz? Hemen hemen o videomuza geçelim. Hemen. Bu arada arkadaşlar sizlere söylemiştim TikTok videosunda. Bu arada böyle duruyorum. Neyse. Bugün yani Byron çıkarttım demiştim hatta. Gördüğünüz şekilde Byron burada. Ve gördüğünüz şekilde burada da kutularımız var. Ben bu kutuları biriktiriyorum arkadaşlar. Durun. Gördüğünüz şekilde. Hop, tamam. Hemen oyunumuza başlayalım ama oyuna başlamadan önce sizden de bol bol like bekliyorum. Hadi bakalım. Başlayalım. Çift hesaplaşmada oynayacaktım. Ama tek hesaplaşmada da, ay pardon, tek hesaplaşmada oynayacaktım hadi. Çift hesaplaşmada oynayalım bari. Kollarım açık arkadaşlar, böyle dursun. Hı. Telefon düşmesin de lan. Dur lan. Oğlum elim gözüküyor. Dur. Şöyle olur mu? Öyle de olmuyor. Elim gözüküyor. Dur bakayım. Artık adam her şeyi halletsin. Ne yapayım oğlum? Elim gözüküyor. Dur o zaman böyle oynayayım. Ananı vallahi ölüyorum ha. Kendimi uzaklaştıracağım derken facecam sıkıntısı yaşadık. Oğlum bize bunu çekmeyi verdi ya. Neyse gidelim. Kamera 753 artık çalışmıyor. Kardeşlerim. İnternetinize ya.
Oğlum 13 Poco var. Yok, pardon 11'miş. Sağ ol Poco. Ananı, ananı ölüyorum. Vallahi ölüyorum lan. Öldüm. Hadi bakalım adam ne işe yarayacak. Hiçbir işe yaramadı lan. Ertaş senin gibi adamım ben be. Kaç kupa aldığımı göremiyorum ki oradan. Kaç? 7. Yani aslında bu videoda arkadaşlar şey neydi? Byron'u gösterecektim. Yani Byron'u gösterecektim. Böyle bir video çekme amacım yoktu. Bu arada arkadaşlar kesin diyeceksiniz neden telefondan video çekiyorsun? Arkadaşlar ben daha kameramı alamadım. Bilgisayardan video çekmeye gerçekten başlayacağım. Facecam'li videolar da gelecek. Ama arkadaşlar lütfen kanalım arkadaşlar neydi? O kanalım arkadaşlar bilgisayardan video çekeceğim. Kanalımın adı Toprak Oyunda yani. Bu kanalda da artık bu kanalın adı ne? Bu telefon yani bu kanalda arkadaşlar telefondan video çekeceğim. Ama arkadaşlar neydi? Şeyde neydi? Nedir lan onun? <laughs> Neydi işte Toprak Oyunda kanalında da bilgisayardan video çekilmeye başlayacak. Bu arada arkadaşlar oraları kapak fotoğrafı gerçekten koyacağım. Merak etmeyin. Ne yapayım artık kapak fotoğrafsız videomu alır ama arkadaşlar lütfen arkadaşlar. Eğer benim o kanalıma nasıl abone olacağım falan filan derseniz arkadaşlar şey yapıp Toprak Oyunda kanalı arkadaşlar ilk videom Ninja Legends değil. Sonra en üstteki böyle kapaksız böyle Rob ne şey işte taç olan böyle mavi tişörtlü Oz kıyafeti olan bir şeyden işte orayı tıklayın arkadaşlar. Sonra da gidip o benim kanalım yani direkt Toprak Oyunda yazacak zaten arkadaşlar, kapak fotoğrafında da abone ol yazıyor. Bu kapak fotoğrafta abone ol yazmıyor. Ama orada abone ol yazıyor, direkt arkadaşlar abone oradan olabilirsiniz. Yani abone olursanız arkadaşlar gerçekten beni çok mutlu ederseniz ben de sizler için arkadaşlar böyle daha çılgın daha belki eğer arkadaşlar o kanal eğer 10 yani 10 aboneye ulaştığında arkadaşlar troll videoları gelecek. Yani nasıl? Arkadaşlarıma şaka yapacağım mesela. Ne yapacağım? Brownie Cake'in içine mesela arkadaşlar 24 saat şaka videosu olacak mesela. Brownie Cake'in içine arkadaşlar ne yapacağım söyleyeyim mi? Neydi mesela, acı koyacağım. Başka bir şeyler koyacağım ama arkadaşlar 10 abone ulaştığımızda sonra 1000 aboneye ulaştığımızda da arkadaşlar daha çılgın ve daha çılgın değişik değişik çok çılgın videolar gelecek arkadaşlar. Tabi o videolar arkadaşlar telefondan çekeceğim, kusura bakmayın çünkü oğlum boşu boşuna masraf yapıyorum lan telefondan çeksem. Neyse bu videonun amacı arkadaşlar böyleydi yani sizle Byron'u göstermekti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani 1000 abone geldiğimde arkadaşlar ne yapacağım?
1000 aboneye geldiğimde mesela arkadaşlar orada da tuvaletteki insanlara şaka yapma videosu falan da filan da yapabilirim yani. Yani yorumlarınıza bağlı. Şu an yorumlar bende kapalı tabi. Yorumlara bu arada arkadaşlar 1000 abone de açacağım. Haberiniz olsun. Hadi hemen yani şimdi videoyu kapatalım. Ne hadi hemen diyorum. İzle ya, şarjına başlatma bana şimdi. Heh, tamam. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ya. Ha. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.